İyi günler hocalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cevri Hocam'la birlikteyiz ve sizlere K P S S Eğitim Bilimleri, K P S S ve sınıf öğretmenliği alan eğitimi ile ilgili e, videolarımız olacak. Cevri Hocamız bu konularda bizleri... E, Cevri Hocam, öncelikle alan eğitimindeki netlerinizi bizlere söyler misiniz?
otuz soruda yirmi beş doğru, dört yanlış.
Çok güzel. Peki bu alana nasıl çalıştınız? Bizlere biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben not alarak ders çalışıyorum. Öncelikle benim hocamdan e, not alarak ilerledim. Daha sonra pegem Kampüsü satın aldım. pegem kitaplarıyla birlikte. E, pegem Kampüsü dinledim. pegem Kampüs'teki hocaları e, dinledim ve kitaptan notlar alarak, sorular çözerek ilerledim. Sonra e, Murat Hoca'ya rastladım YouTube'da. Alan eğitimi tekrar videoları çekiyorlardı. Çekiyordu. E, bunları dinledim, izledim, sorular çözdüm. Çıkmış sorular özellikle. Yine burada eğitim bilimlerinde de olduğu gibi, yani diğer derslerde de olduğu gibi çıkmış soruların önemini vurgulamak istiyorum. Murat Hoca ve sınav çıkmış sorulardan önce on altı on yedi net bandında yapıyordum otuz soruda. Ee, sonra Murat Hoca ve çıkmış sorulardan sonra sınava az bir zaman kala yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz hatta otuz da yaptım. otuzda otuz yaptığımda birçok deneme olmuştu.
Peki hocam, bu çıkmış sorular ve denemelere sınava kaç gün kala başladınız ve deneme analizini nasıl yaptınız?
Şöyle, e, tekrar ilk bitirdikten sonra tekrar yapacağım zaman alan eğitiminde e, önceden çıkmış soruların e, analizini yaptım.
Hı hı.
E, hangi sorudan, hangi konudan, hangi dersten nasıl sorular çıkmış bunları tek tek ayırdım, irdeledim. E, zaten alan eğitiminde, alan biliyorsunuz uzun süredir hayatımızda, yani son yedi sekiz yıldır hayatımızda çok fazla soru yok. Bu konu hakkında çıkmış soru.
Evet.
E, tek tek ayırdım. Mesela bizim alan eğitiminde matematik öğretimi altı soru, fen öğretimi altı soru ve Türkçe öğretiminden dört soru geliyor. Zaten baktığınız zaman bu üç ders otuz sorunun on dördünü oluşturuyor ve büyük kısmını oluşturuyor. Neredeyse yarısı zaten bu. Bunlardan nasıl sorular gelmiş? Sadece bunlar değil, bütün dersler nezdinde nasıl sorular gelmiş, neler sormuşlar? Bunlara dikkat ederek e, tekrar ettim. Çıkmış soruları ona göre irdeleyip e, daha sonra pegem özellikle zaten bizim alanda da e, çok fazla güzel yayın olmadığını düşünüyorum. pegem yine bir nebze de olsa ÖSYM'ye yakın e, bizim alanda. pegem denemelerinden ve soru bankasından ilerledim.
Çok iyi hocam. Ee, çok teşekkür ederiz hocam. Bugün bizlere çok değerli bilgiler verdiniz. Ee, davetimizi kırmayıp geldiniz. Ee, şu an ilk oturuma kırk, alan, alan bilgisi oturumuna da elli dört gün var. Takipçilerimize şu saatten sonra neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle sakin olmaları gerektiğini söylemek lazım. Çünkü e, konular bitmediyse özellikle ya da netlerimiz düşük geliyorsa beklediğimizden, çok çalışıyorsak ve hala düşük yapıyorsak bir panik havası oluyor. Hepimizde oldu. Çünkü sınava bir hafta var. Düşük net yaptık. Moralimizi bozmamız gerekiyor. Özellikle şu iki aylık süreçte çok az bir kırk gün, kırk beş gün e, alana da bir neredeyse iki ay kaldı. E, çok netler odaklı değil de e, nerede yanlış yaptığımızla odaklı ilerlememiz gerekiyor.
Hmm.
Panik yaparsak hata yaparız. Sınavda da özellikle. Hem süreyle hem bilgiyle hem yarışıyoruz. Ee, bir de sizin de bahsettiğiniz gibi daha önceki videolarda psikolojik bir sınav. Etrafta herkes, yani binlerce kişi giriyor rakibimiz, binlerce rakibimiz var. Ee, bu yüzden sakin olmamız gerekiyor. Yanlışlarımıza odaklanmamız gerekiyor ve onların üzerine gitmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz hocam e, bu bilgileriniz için. E, ek, eklemek
Ben teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için.
rica ederiz hocam. Çok teşekkür ederiz Cevri Hocam. Davetimizi kırmayıp geldiniz. E, hocalarım ayrıca biz Cevri Hocam'la e, ALES üzerine, ALES Matematik ve K P S S Matematik üzerine bir videomuz vardı. Onu da açıklama kısmına bırakırım. E, izler, izleyebilirsiniz. Ayrıca yine K P S S ile ilgili, özel eğitimle ilgili ve farklı konularda videolar çekiyorum. Oynatma listesinden ve videolar kısmından bakabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.